Arkadaşlar bugün sizlerle Brawl Talk geldi ve Brawl Stars'ın yeni güncellemesinde ne olacak onları göreceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. Hmm. Yeni karakterimiz arkadaşlar. Adı tô İki tane vuruş atıyor, hızlı doluyor. İki vuruşundan bir de ise bile hemen ultisi doluyor arkadaşlar. Çok güzel bir karaktere benziyor. Galiba can da çekiyor can azalınca. <laughs> Evet, can can da çekiyor ama çok az. Süper normal vuruş, süper normal vuruş <laughs> yapabiliyoruz. Çok güzel bir karakter. 10.000 10 bin kupada gelecek. Onun kostümü süper star Sto Herhalde 80 en fazla 80 30 da olabilir. PC Cup 2021 geliyor arkadaşlar. PC giriş mike gelecek skin olarak sonunda. Bu sefer 30 elmasla iki hak daha kazanabiliyoruz. Power play artık gitti. Onun yerine yeni bir şey geldi. Power League. Böyle görevler yapıp yapı Sevi yap diye biliyoruz. gibi şeyleri var. Aynı hatta yolu bu. Görüntüsü. Yine aynı burası. Team kulüple ya da solo yapabiliyoruz arkadaşlar. Böyle rastgele bir yer geliyor. Herhangi bir orta. Böyle bir karakterin olmasını engelleyip bir tane karakter seçme hakkımız var arkadaşlar. Mesela Jesse'yi banladı. Shelly'yi seçti gibi. Düşünün. Ve her yer böyle yıldız puanı gelecek. Bunlar da çok fazla yıldız puanları. Penny'nin yeni kostümü. Harbi çok güzel bu arkadaşlar. Smangler Penny otis de güzel gözüküyor ama aynı vuruyor. Şey o Power League 4500 kupada gelecekmiş. artık sıcak bölgeyle bos yerine adını unuttum onu kullanabileceğiz ve daha çok emoji artık hareket ediyor ve bir yeni kostüm arkadaşlar bugünlük bu kadar akşama doğru belki bir tane daha video atarım abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve bye. bay